BANDIRMASPOR'UN yeni transferi ameliyat oldu. Bandırmaspor futbolcusu Lozif'in sağlık durumu ile ilgili açıklama yaparak geçirdiği ameliyatın başarılı geçtiğini duyurdu. Bandırmaspor'un yirmi üç Temmuz'da Fatih Karagümrük takımıyla yaptığı hazırlık maçında yeni transferlerden Lozif zeminden kaynaklı olarak ön çapraz bağından sakatlık yaşamıştı. Bandırmaspor futbolcunun yaşadığı ön çapraz bağı sakatlığı olduğunu belirterek en kısa sürede ameliyat olacağını açıklamıştı. altı sekiz ay sahalardan uzak kalması beklenilen Lozif'in ameliyatı gerçekleşti. beş Ağustos'ta ameliyata giren profesyonel futbolcunun ameliyatının başarılı geçtiği belirtildi. Lozif'in sağlık durumu hakkında Bandırmaspor taraftarından futbolcumuz Lozif yaşadığı ön çapraz bağı sakatlığının ardından beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde başarılı bir ameliyat geçirmiştir. Lozif'e geçmiş olsun diyor, en kısa sürede aramıza dönmesini temenni ediyoruz açıklaması yapıldı.